Ya vallahi aşkına kendimizi neden kandırıyoruz? Şimdi kendimizi kandırmanın ne alemi var? Azerbaycan'da olay oldu. Azerbaycan'a SİHA'ları yolladık. Yollamadık mı? Yolladık. İyi de yaptık. E, Katar'da sorun oldu. Katar'a ne yaptık? Askeri birlik kurduk mu? Kurduk. Azerbaycan'da SOCAR var. SOCAR'ın alt şirketleri, ortaklıklar var. E, Katar'da zaten bankalarda paralar var. Filistin'de ne var? Filistin'de hamaset. Kardeşlerimizle beraberiz. Kardeşlerimiz, e kardeşlerimizle berabersek on tane SİHA da oraya yollayın. E, hani beraberdik? E niye yollamıyorsunuz? Öyle cami çıkışında bağırmayla olmaz bu işler. Olmaz. Devletin ekonomik sıkıntıları var, mali kriz var ondan. Parayı biz toplayalım. on tane SİHA parasını toplarız. Şu an bende o kadar yok. Veremem çünkü sıkıntılı zor bir süreç yaşıyoruz. E top, ama dinleyen arkadaşlarla biz bu parayı toplarız. Ya kardeşim, Filistin'in, İsrail'in giden malları taşıyan gemilerin kimin olduğu belli. İsrail'de kimin o gemilerin yazıhanesi, merkezi olduğu da belli. Boykot edelim, şey edelim. Ya boykotu falan bırak, onların malını taşımayı bırakın o zaman. Ya bu Filistin konusu var ya, apayrı bir konu. Yemin ediyorum. Buraya değinmek lazım. Hem de çok değinmek lazım. Ama milleti kasmak için din elden gidiyor, devlet elden gidiyor. Aman beka sorun. Ya doğdum din elden gidiyor, devlet elden gidiyor, temiz toplum. Hep bu konular olunca bir yerde bir film.